Haftanın son işlem gününü kapattık diyebiliriz. Bunun yorumunu yapacağız. Altın tarafında artık taşlar yerine oturdu diyebiliriz. Az sonra altın tarafında olabilecekleri sizinle paylaşacağım. Bugün güzel haberler geldi. İşte A B D tarafından enflasyon verisini aldık. İçeride Merkez Bankası faiz kararını açıklamıştı bir gün önce. Bugün de kurultay davasında mevcut yönetimin devam etmesi kararı alındı ve piyasalarda özellikle içeride yükselişleri gördük. Zaten bekliyorduk. Beklentilerimiz doğrultusunda böyle oldu. Peki bundan sonra ne olabilir? Altın nerelere gider? Gümüş nerelere gider? Bu düşüşlerin ikinci posta devamı gelir mi? Altın ve gümüş tarafında borsada da yükselişler devam edebilir mi? Gelin hem haftayı genel olarak izleyelim hem de e, bu saymış olduğumuz enstrümanlarla ilgili duruma bir bakalım. Öncesinde vermiş olduğunuz desteklere her zaman olduğu gibi samimi teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Beğeni ve yorumlarınız inanamayacağınız kadar önemli. Zaten yeterince destek veren arkadaşlarımın olduğunu görüyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Ayrıca abone olmadan kanalımızı izleyen binlerce arkadaşım var. Samimi söylüyorum, abartmıyorum. Düzenli olarak kanalımızı izliyorlar ama abone olmuyorlar. Onlardan ricam kanalımızı desteklemek adına tamamen ücretsiz olan abone ol butonunu tıklamaları arkadaşlar. Buradan onlara da peşin teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi isterseniz ons altın tarafından başlayalım. yüzde sıfır nokta on dört bir artış var. Artık dört bin doların üzerinde kalmaya çalışan bir ons altın var. Ne demiştim? dört bin elli dolar dip. E, bunun altına düşmediği sürece yükselişler peyderpey gelecektir demiştim. Aynı şekilde bunu görüyoruz. Bugün bu altındaki yükselişi ya da en azından buralarda denge bulmasını sağlayacak e, bir veri geldi Amerika Birleşik Devletleri tarafından. Uzun zamandır veri gelmiyordu biliyorsunuz arkadaşlar. Hükümet kapalı A B D tarafında. Bu yüzden bu veri önemliydi ve özellikle enflasyon tarafında düşüş olduğunu gördük. Yani hem çekirdek tarafta üç nokta bir beklenirken üç geldi. Bir önceki aydan da düşük bir veriydi bu. Çekirdek aylıkta yine sıfır nokta üç beklenirken sıfır nokta iki geldi. Bir önceki aydan da iyiydi. Ee, yine manşet tarafta yıllıkta üç nokta bir beklenirken üç geldi arkadaşlar. Bu da iyi bir veriydi ve manşet aylıkta yüzde sıfır nokta dört beklenirken yüzde sıfır nokta üç geldi. Böyle olması Fed'in artık faiz indirimleri tarafında kafasında soru işareti kalmayacak anlamına geliyor ve yirmi beş baz puan indirimi zaten piyasalar fiyatlıyordu A B D tarafında. Aralıkta da bir faiz indirimi fiyatlıyorlar ama istihdam tarafında veri alamıyoruz. İstihdam tarafında bir kötüleşme varsa bu önümüzdeki toplantıda, yani bu ay olacak toplantı değil, Aralık ayındaki toplantıda belki de elli baz puan bir faiz indirimi gelebilir.
O verileri göremiyoruz hükümetin kapalı olduğundan dolayı. İşte bu yüzden ons altın tarafında bugün güzel bir seviyeyi gördük. Yükseliş de bugün devam etti güne dört bin yüz otuz dört dolar. Bu gayet güzel bir rakam. O sert kar satışından sonra buralarda tutunması, destek seviyelerinin güçlü olması bize umut verdi. Fakat her zaman söylediğim, artık yorulmuş, dinlenmeye muhtaç bir ons altın var. Bir süre böyle yatay gidip gelen bir ons altın göreceğiz arkadaşlar. Bu yüzden tedirgin olmaya ve panik yapmaya gerek yok arkadaşlar. Biliyorsunuz en yüksek geldiği seviyede dört bin üç yüz seksen bir dolar. Yani iki yüz elli dolarlık bir düzeltme olmuş ve bir süre böyle yatay seyredecek. Beklentimiz bu yönde. Farklı bir şey olur, farklı bir gelişme olur, siyah kuğu olur, yukarı ya da aşağı yönlü bir hareket olabilir. Ama bunlar olmadığı sürece, yani e, ne diyoruz ekonomide? Ceteris paribus, yani tüm koşullar, beklentiler bu yönde olduğu sürece bir süre yatay gitmesi olağan olacak arkadaşlar. Fakat bu yatay süre bir ay mı, iki ay mı, ne kadar devam eder? Sonrasında yine kaldığı yerden devam eden, ilkin dört bin beş yüz doları takip ettiğimiz, ardından beş bin dolarların gelecek olduğu bir ons altın göreceğiz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. dört bin doların altına gelmediği sürece de artık e, endişelenecek bir şey yok. dört bin doların altına gelme olasılığını çok fazla görmüyorum. Çünkü piyasadaki, e, piyasada demeyeyim, dünyadaki durum buna izin vermez arkadaşlar. Jeopolitik riskler, ülkelerin borçluluğu başta Amerika olmak üzere, Trump'ın Venezuela ile kavgası, Çin'le itişip kakışması, Putin'e özellikle petrol şirketleri aracılığıyla e, baskı yapıyor olması, tarife gerginlikleri, merkez bankalarının altın topluyor olması ve bu altın toplamanın giderek yaygınlaşması, kağıt paralara olan güvenin, A B D varlıklara olan güvenin azalması, işte bunların hepsi ons altını yükseltecek sebepler. Ne kadar çok saydık değil mi arkadaşlar? O yüzden orta ve uzun vadeli yatırımcı olarak altınlarımıza sahip çıkıyoruz. Gram altın tarafında beş bin beş yüz T L'nin altına gelmedikçe sıkıntı yok dedik ve oraları test etse dahi e, yine toparlandı ve şu anda da beş bin beş yüz yetmiş T L'de olduğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde buralarda bir süre yatay gittikten sonra artık altı bin T L'nin önü açılmış olacak ve yükselişler ons altınla birlikte başlayacak. Olası ons altındaki yatay seyir bir ay, bir buçuk ay diyelim devam etti. Fakat dolar T L'den destek geldiği takdirde gram altın yine yükselmeye devam edecek arkadaşlar. O yüzden gram altın yatırımcısı şanslı. Ons altın yatay gitse de gram altından destek geldiğinde Yükselişler başlayacak. Evet, darphane altın sertifikası günlerce söyledik, dedik, e, elinizdeki darphane altın sertifikalarını gram altına, fiziki gram altına çevirebilirsiniz. Bu da size yaklaşık yüzde on beş, yüzde yirmi, e, gününe göre yüzde yirmi beş daha ucuza gram altın alma imkanı verir dedik. Ama işte gördünüz birkaç gündür düzeltmelerle birlikte e, darphane altın sertifikasında düşüş geldi. Hatta yetmiş yedi T L seksen beş kuruşa kadar yükselmişti arkadaşlar. Kardan zarar oldu bazı yatırımcılar için. Devam eder mi? Borsadaki yükselişler devam ederse, altındaki yatay seyirde devam ederse buradaki düşüşler devam edebilir. Ona göre önleminizi almanızda fayda var. Gümüş kırk sekiz dolar seksen bir sent, yüzde sıfır nokta yirmi beş eksi de. Burada da elli dolarları takip ediyoruz. Fakat e, burada da e, testere piyasasının hakim olacağını, daha sonrasında da yatay seyrin olası olduğunu söyleyerek kırk sekiz dolarla elli üç dolar arasında gidip gelen bir ons gümüş görebiliriz. Buradaki yükseliş ve düşüşler de büyük ihtimalle ons altının yükselişi ve düşüşüyle olacak. Evet, gram gümüş altmış beş lira yetmiş yedi kuruş, o da sıfır nokta kırk dokuz düşmüş. Ee, biliyorsunuz yetmiş üç T L kırk dokuz kuruşa kadar yükselmişti. Ee, burada takip ettiğimiz seviye altmış beş T L ile yetmiş T L arasında olacak. yetmiş T L'yi geçtiğinde, ki bu büyük ihtimalle ons altına bağlı olacak, o zaman yükselişler tekrar başladı diyebiliriz. Ama bir süre yatay seyir devam edecek. Buna alışmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, dolar T L kuru kırk bir lira doksan dört kuruş şu anda yüzde sıfır virgül sıfır sekiz ekside. Bugün özellikle kurultay davasının olumlu sonuçlanmasından dolayı bir miktar dolara satış getirdi. Bu yüzden de dolar T L kurunda bir miktar gevşeme gördük. E, yarından itibaren muhtemelen yine eski trendine dönecektir arkadaşlar. Bitcoin'de yine bir aşağı bir yukarı gidiş gelişler sürüyor. yüz dokuz binin, yüz dokuz bin doların altında düşüşler derinleşebilir. yüz on üç bin doların üzerine çıkmadığı sürece de yükselişler başladı diyemeyeceğiz yine arkadaşlar. Borsa tarafı on bir binin üzerinde tutunamadı ama bugünkü seviyesi de gayet güzel. yüzde üç nokta on dört yükseliş vardı. Gün içerisinde daha da çok yükseldi ama on bir bin yüz elli sekiz puana kadar geldi. Sonrasında kar satışlarıyla bu seviyeden kapattı. Ee, en yüksek gelmiş olduğu seviye on bir bin altı yüz beş puan seviyesi. Buraları bakalım ne zaman test edecek ya da önümüzdeki günlerde haber akışlarının etkisiyle tekrar kar satışları, e, düşüşler gelebilir mi? Buna dikkat edeceğiz. Yükselişlerin özellikle bankalar, holdingler, G Y O'lar tarafında olduğunu gördük. Bugün de bizim zaten en çok üzerinde durmuş olduğumuz hisseler bunlar, sektörler bunlar diyelim. Ayrıca katıl tarafında portföyümüzü inceliyoruz. Oradan desteklerinizi de bekliyoruz. Katıl linkini açıklamalar kısmında, ayrıca yorumların en üst seviyesinde bulabilirsiniz arkadaşlar. V I X endeksine baktığımızda on altı virgül ellide olduğunu görüyoruz. Bugün düşüş kaydetti. on sekizlerin üzerindeydi. Korku endeksi biliyorsunuz A B D piyasalarında sıkıntı olduğunda yirminin üzerinde olursa eğer e, durumun iyi olmadığını gösteriyor. yirminin altındaydı bir iki gündür. Hemen altındaydı. Bugün biraz daha gevşemiş. Bunun nedeni A B D'de gelen enflasyon verilerinin iyi olması, enflasyonun düşüyor olması. Bu da borsalara alım getirdi. Biraz sonra bakacağız. Bu yüzden de V I X endeksinde bir rahatlama gördük arkadaşlar. Şimdi hemen bir bakalım. S and P yüzde sıfır nokta doksan artıda, Nasdaq yüzde bir nokta on sekiz artıda, Dow Jones yüzde bir virgül sıfır dokuz artıda, Russell iki bin yüzde bir nokta kırk iki artıda. İşte bunların nedeni e, düşük gelen enflasyonla birlikte e, Fed'in faizleri indirecek olması. Belki de e, eğer ki gelirse istihdam verileri kötü olma ihtimalini değerlendiriyorum. Olursa yirmi beş baz puanın üzerinde de bir indirim olabilir. Bunu da fiyatlar, e, piyasalar ama istihdam verileri gelmiyor biliyorsunuz. Ama Aralık ayı için eğer ki istihdam verilerinde bir kötüleşme olur, enflasyon da A B D tarafında düşmeye devam ederse Aralık ayı faiz indirimi yirmi beş baz puanın üzerinde olabilir. Piyasalar bir şekilde bunu da fiyatlayacaktır önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Evet, haftanın son gününde piyasa değerlendirmemiz böyle arkadaşlar. Bir ölçüde artık yine haber akışları etkili olacak diyebiliriz. Haber akışları olumlu olursa kıymetli metaller tarafına satış gelir. Eğer ki gergin bir ortam olursa kıymetli metaller tarafında önümüzdeki hafta tekrar kaldığı yerden yükselişleri görebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize mutlu bir hafta sonu dilerim.